Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kesir problemlerini öğreneceğiz. Matematik bilgisi günlük hayatta karşılaştığımız birçok probleme çözüm yolları bulmamızı sağlar. Bakalım ne tür problemlerle karşılaşıyormuşuz. Sedat hastalanmış. Doktor ona bir antibiyotik yazmış. Aldıkları antibiyotik şişesinde toz antibiyotik varmış. Prospektüste şişenin işaretli yerine kadar temiz suyla doldurulması gerektiği yazıyormuş. Ancak Sedat'ın annesi şişenin kapağını açarken yanlışlıkla yarısını dökmüş. Kalan kısmı kullanabilmeleri için şişenin hangi noktasına kadar su doldurmalılar? Şişemiz buydu. Bu işaretli noktaya kadar su doldurulması gerekiyordu. Ama antibiyotiğimizin yarısı döküldü. Şimdi doğru bir oranda doldurabilmemiz için şişemizin bu işaretli bölümlerinin tam ortasına kadar, yine yarısına kadar su doldurmalıyız. Orta nokta demek başa ve sona eşit uzaklıkta olan nokta demektir. Bakalım şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 adet noktamız var. Kaç aralığımız var? 1, 2, 3, 4. Yani baştan ve sondan 2 aralık uzaklıkta olması gerekiyor bizim suyumuzu dolduracağımız noktanın. Her iki baştan da ikişer birim saydığımızda C noktasına geliyoruz. Yani eğer C noktasına kadar suyla doldururlarsa kalan antibiyotiği doğru oranda karıştırıp kullanabilecekler. Bakalım problemimiz neymiş? Dinçer Ankara'dan Samsun'a hızlı trenle gitmeyi planlıyormuş. Samsun tren garından saat başı otobüs varmış. Ankara'dan Samsun'a saat 8 ile 18 arasında her 2,5 saatte bir tren varmış. Ankara-Samsun arası hızlı trenle 3 saatte gidilebiliyormuş. Ve Dinçer iner inmez otobüse binmek istiyor. Acaba tercih edebileceği kaç tren var? Kalkış ve varış saatlerinin bir listesini yapalım. İlk trenimiz saat 8'de yola çıkıyordu. Yolculuk 3 saat süreceğine göre saat 11'de Samsun tren garında olacaktır. Ve tam bu saatte bir otobüs onu bekliyor olacak. Öyleyse birinci tercihi saat 8 treni olabilir. Bir sonraki tren 8'den 2,5 saat sonra kalkacak. 8'e 2,5 eklersek tam 10.30'da ikinci trenimiz kalkacakmış. 3 saat sonra yani 13.30'da tren garında olacak. Ama o saatte bir otobüs yok. Öyleyse bu seferi tercih etmeyecektir. Bir sonraki tren 10.30'dan 2,5 saat sonra yani saat 13'te kalkacak. 3 saatlik bir yolculuktan sonra saat 16'da Samsun'da olacak. Ve tam bu saatte bir otobüs orada bekliyor olacak. Öyleyse ikinci tercihimiz de bu olabilir.
Bir sonraki trenimiz 13'ten 2,5 saat sonra kalkacak. Yani saat 15.30'da. 15.30'daki tren 3 saat sonra 18.30'da tren garında olacak. Ama o saatte bir otobüs olmayacak orada. Ve son trenimiz saat 18'de Ankara'dan kalkıyor. Saat 21'de Samsun'da olacak. Ve 21'de bir otobüs Dinçer'i bekliyor olacak. Öyleyse bu tren seferini de tercih edebilir. Yani Dinçer'in tercih edebileceği 3 seçenek varmış. Şeyma boyunun yarısı kadar suda yüzebiliyormuş. Suyun derinliği tam kendi boyu kadar olan bir havuz yeni doldurulmaya başlanmış. Havuz derinliğinin 3'te 1'i kadarı dolduktan sonra Şeyma'nın yüzebileceği kadar derinliğe ulaşabilmesi için havuzun derinliğinin kaçta kaçı daha doldurulmalıdır? Önce biz bu havuzumuzu modelleyelim. Havuzumuzun 3'te 1'i doluymuş. Ama Şeyma'nın yüzebilmesi için havuzun yarısının dolması gerekiyor. Yani bu seviyeye ulaşmalı. Öyleyse biz yarısıyla 3'te 1'i arasındaki miktarı bulmalıyız. Bu durumda 1 bölü 2'den 1 bölü 3'ü çıkartmalıyız. Ancak bu çıkartma işlemini yapmak için öncelikle paydalarını eşitleyelim. Paydalarını eşitlediğimizde 3 bölü 6'dan 2 bölü 6'yı çıkartırsak, 6'da 1'i daha doldurulursa tam havuzun yarısı, yani Şeyma'nın yüzebileceği derinliğe ulaşılmış oluyor. Bakalım bu sorumuzda bir kızımız var. Galiba bir para hesabı gerekiyor. Sinera'nın parasının yarısının yarısının çeyreği 10 liraymış. Acaba tamamı kaç liradır? Daha önce de belirtmiştim. Nın nın eklerini gördükçe çarpma işlemi yapmamız gerekiyor. Bir bütünün yarısının yarısının çeyreği. Bu kesirleri birbiriyle çarpmak için ne yapıyorduk? Payları birbiriyle, paydaları da birbiriyle çarpıyorduk. Peki 1 etkisiz eleman. Peki paylarını çarptık 1, paydalarını çarptık 16. Demek ki Sinera'nın parasının 16'da 1'i 10 liraymış. 16'da 1'i 10 liraysa modellediğimizde tam 16 parçanın her bir parçası 10 lira demektir. Öyleyse tamamını bulmak için biz 16 ile 10'u çarpmalıyız. Demek ki Sinera'nın 160 lirası varmış. Ah, burada bir arkadaşımız var. Galiba kitap okumayı da çok seviyor. Bakalım sorunu neymiş? Bir çocuk her gün bir kitabın kalan kısmının yarısını okuyarak bitirebilir mi? Bu sorunun cevabını araştırırken lütfen ok paradoksunu da araştırın. Hoşça kalın.